İslam Bey, park yapacağız. Küçükçekmece Park Eğitim Alanı'nda. Ne söylemek istersin?
İnşallah güzel ve düzgün bir park yapacağım. Hocama sevgiler.
Eyvallah. Bir görelim nasıl parkımız oluyor. Evet değerli canlar. Sağ tekerimizi park halinde sağ tekerimizi çizginin tam üstüne oturtuyoruz. Burası Küçükçekmece sınav parkur alanı. Devam edelim, parkımızı yapalım. İki tekerimiz şu sarı çizgiye temas etmesi gerekiyor. Sağdaki tekerimiz. Öğrencimiz devam ediyor. Uzaktan baktığımız zaman tekerler tam çizginin üstünde olması gerekiyor. Ve şu sağ aynasını bekle. Sağ aynasını siyah dubanın kafasıyla çapraz yapıyor. Yani şöyle metreyle gösteriyorum. Şu şekilde olması gerekiyor. Gördüğümüz gibi. Direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Geri vitesini alıyoruz. Sol aynamızı aşağı indiriyoruz. Sağ aynamızı da aşağı indiriyoruz. Sağ sinyal veriyoruz. Arabamız tam çizginin üstünde. Uzaktan baktığımızda Küçükçekmece sınav parkur alanı. Sol tekerimizi tam çizgiye oturtuyoruz. Sol aynadan bakarak geliyoruz. Arabamız tam. Tamam. Arabamızın tam çizgiye oturttuk. Direksiyonu tam sol yapıyoruz. Sağa tekrar sinyal veriyoruz. Ve sağ aynadan bakarak geliyoruz. Arabamızın iki tekeri de bu çizgiye oturmuş olması gerekiyor. Gördüğümüz gibi ölçümüzü tam ayarlayınca tamam. Ve sağ yap. Direksiyonu bir yarım bir tam yap. Arabamızı biraz ileri alabilirsin. İki teker de sarı çizgiye temas etmesi gerekiyor. Şuradan baktığımızda arabamız sınavı, öğrencimiz sınavı geçti. İslam Bey, sınavı geçtin, tam solda çıkabilirsin. Başarılar diliyorum.
Sağ olun.